Selamlar. Sizinle sürekli İngilizceden bahsediyoruz ve sürekli İngilizcenin ne kadar önemli olduğu, hatta bir dil bildikten sonra başka dilleri öğrenmenin ne kadar gerekli olduğu üzerine konuşuyoruz ama bugün bir sorumuz var. Bir öğrencimiz demiş ki, peki geleceğin dili sizce hangisi olacak? Yani ileride insanlar hangi dili konuşacak? Aslında ben şu şekilde görüyorum. Yani bir tane dil değil ama çoklu dillerin olacağına inanıyorum. Yani buna teknolojinin etkisi, yine aynı şekilde çevrimiçi ortamların, çoklu dil desteğinin, çevrimiçi öğrenme ortamlarının da çok ciddi etkisi olacağını düşünüyorum. Şimdi aslında günümüzde çok sayıda dil konuşuluyor biliyorsunuz ki ve Covid'den önce aslında Çince'nin İngilizce'ye geçeceğini ve dünyada daha çok Çince konuşulacağı söyleniyordu. Fakat şu anda Çince gerçekten daha böyle geriye düştü. Çin de aslında bir tık daha geriye düştü. Amerika'da ve İngiltere'de konuşulan dil İngilizce olunca bütün dünyaya hükmeden dil de İngilizce oluyor. Nüfus bakımından bakacak olursak Hindistan'da zaten çat pat İngilizce <laughs> konuşuyor, yani adamların dili İngilizce sonuç olarak. Aksanlarını beğenin ya da beğenmeyin. İngilizceden sonra en çok konuşulan dilin İspanyolca olduğunu söylüyorlar. Fakat o kadar küçük küçük kelimeler birleşecek ki bence geleceğin dilinde daha mix bir şey olacak. Nasıl ki bugün hani aslında teknoloji insanların diller arası iletişimini kolaylaştırıyor. Mesela sesli asistanlar, çevrimiçi sohbetler ya da bence insanların iletişim kurmasını daha kolaylaştıracak imkânlar sağlanacak. Ben geleceğin dilinin teknolojinin gelişmesiyle çeşitli dillerin karışımı olacağına inananlardanım bu arada. Yani teknolojinin etkisi de burada şu oluyor bence. Mesela şu anda YouTube'a bile girdiğinizde sesli asistanlar var. Çevrimiçi sohbetlerde gerçekten yararlanabiliyorsunuz. Mesela biriyle chatleştiğinizde, bir web sitesinde chat yaptığınızda direkt online olarak o kişinin ana diline çevriliyor. Ya da YouTube'da bir video izlediğinizde o videoya mesela direkt online olarak, yani siz hiçbir şey yapmamış olsanız bile o videonun İngilizce çevirisi oluyor. İşte, İspanyolca, Fransızca, Çince altyazıları oluyor. Çok fazla izlenen videolarda bununla karşılaşabiliyorsunuz ama videoların Türkçe altyazılarını bulabiliyorsunuz yabancı izlediğiniz videoların. Bu bence çok önemli bir şey. Çünkü yani adam aslında kendisi oturup da o videoyu Türkçe'ye çevirmiyor ya da o videoyu İngilizceye çevirmiyor. Altyazısını kendisi yüklemiyor ama o yüklenen altyazıyı YouTube mesela, siz bugün TikTok'ta video çekin ve TikTok sizin konuşmalarınızı otomatik olarak algılıyor ve kelime kelime alttan yazı yapıyor. Aynı şekilde Instagram da bunu yapıyor. Şu anda Türkiye'ye bu uygulama tam anlamıyla gelmedi ama yabancılarda fark etmişsinizdir zaten direkt altyazı ekliyor ve otomatik. Bunun için yine app'ler var ve siz Instagram için mesela veya YouTube için ne yapmak istiyorsanız altyazı eklemek istiyorsunuz. Ben konuşuyorum, videomun içerisine altyazı olarak eklenmiş oluyor.
Şimdi bu altyazıyı YouTube direkt görüyor. İngilizce ise İngilizce, Türkçe'ye çeviriyor. Türkçe yazdıysam mesela ben altyazımı İspanyolcaya, Çince'ye ve İngilizceye altyazı olarak çevirebiliyor. Bugün bunlar altyazı olarak çevriliyor. Benim sesimden direkt kelimelere dökülmüş ve yazı, yani sesimden kelimelere gidiyor, kelimelerden o yazılar çıkıyor, cümleler çıkıyor ve yazı olarak karşımıza görüyoruz videonun içerisinde. Aynı şekilde ben şunun da olacağını düşünüyorum. İleride onlar sesli olacak ve zaten aslında şu anda hani Google'da veya başka platformlarda da görebilirsiniz sesli içerikleri ve siz mesela bir metin yazıyorsunuz. Bir kişi hologram şeklinde birisini koymuşlar. Orada gerçek insan gibi gözüküyor. Videolu bir şekilde bunu okutabiliyorsunuz veya sesli bir mesaj gönderebiliyorsunuz. Hatta yapıyorlar ya sürekli, Elon Musk'ın sesinden adama bir şey okutuyorlar. Senin yazdığın bir şeyi Elon Musk okuyor. Yani dolayısıyla hani bu fake'ler olduğu gibi aynı şekilde senin dilini de anlayabilecek şeyler olacak ve bence ortaya ortak bir dil çıkacak. Şu anda bu ortak dile en yakın olan tabii ki İngilizce gibi gözüküyor ama hani dediğim gibi bence ortaya karışık, herkesin anlayabileceği çok daha böyle kolay iletişim kurulabilecek diller çıkacak ve tabii ki hani bunun ortaya çıkmasına en büyük sebep de çevrimiçi ortamlar olacağını düşünüyorum ben. Çünkü aslında insanların iletişim kurmasını sağlamlaştıran yani ve kolaylaştıran yerler aslında çevrimiçi ortamlar. Bugün YouTube'dayız, Instagram, TikTok vesaire. Hani aslında bütün hayatımız bir noktada çevrimiçi ortamlardan geçiyor ve iletişimimizi ne kadar kolay sağlayabiliyoruz. Örneğin yani sosyal medya platformlarında insanların çok dilli iletişim kurmasını sağlıyor. Yani bir video izlediğiniz zaman bile oradan etkilenebiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde haber alabiliyorsunuz. Dolayısıyla çevrim içi öğrenme ortamları da insanların bence çok dilli iletişim kurmasını sağlayacak. Tabii bu çok dilli kullanmayı böyle yavaş yavaş çevrim içi ortamlar hani alıştıra alıştıra getirecek. Biz hani bir anda evet dilimizi değiştirdik komple tamamen değişiyoruz demeyecek. Belki 250 yıl sonra, hani belki 100 diyeyim, çok da abartmayayım. 100-150 yıl sonra hani ileriye geçecek. Ama yavaş yavaş biraz hızlanan bir devre girdik ve hani eskiden, ya şöyle düşünün aslında, babaannelerinizi, anneannelerinizi hayal edin. Onların dünyasında televizyon yoktu. Bazılarında elektrik yoktu mesela. Gazlı lambayla geziyorlardı. Benim babaannemin köydeki evinde var mesela, duruyor hala. Babaannem köydeki evine gitmiyoruz tabii. <chuckles> Artık öyle bir ev kalmadı yani insanların hani şeyleri kalmadı ama gazlı lamba gibi bir durumları yok ama yine de hani oradan şu anda elektrikler, işte powerbank'ler, cep telefonları, işte televizyonu geçtim artık YouTube, Reels mesela babaannemin çok anlayabileceği, "Ne oluyor dünya?" diyebileceği bir boyuttayken biz büyüdüğümüzde de bence hakikaten biz diyeceğiz yani bu dünya ne oldu yani hani ışınlanacağız falan gibi şeyler düşünüyorum ben. 30-40 yıl sonra her şey değişecek. Düşünsenize uçaktan bir yerden bir yere gidiyorsunuz ve bunun süresini ne kadar kısaltabiliriz diye düşünüyorlar.
Hakikaten mucizevi şeyler oluyor ve diller de aynı şekilde etkilenecek bence. Bunda en büyük sebep de işte zaten aslında teknolojinin gelişmesi. Bunu diyebilirim. Bunun dışında tabii mesela çevrimiçi öğrenme ortamlarının da ben etkili olabileceğini düşünüyorum. Çünkü örneğin çevrimiçi öğrenme ortamları bu insanların çoklu dil kullanmaya alışmalarını sağlayacak ve bu ortamlar diller arası iletişimde kolaylık sağlayacak bence. Yani zaten aslında şu anda yavaş yavaş online şeyler başladı. Yani online öğrenmeler ve biraz daha yaygınlaştığını görebiliyoruz. Bu süreçte de bence o platformlar biraz daha artacak ve hani insanların ben yakın zamanda birçok dili birden konuşabileceğini düşünüyorum. Sadece kendi dilleri değil, daha farklı diller, tek bir dil de değil, birçok dilde kendilerini geliştireceklerine inanıyorum. Bu çok böyle uzun zamanı geçmeyecek çünkü ayrışmaya ve biraz daha etrafımızdaki insanlardan farklılaşmaya çalışıyoruz. Bu farklılık da bence en çok hani kendimizi hangi alanda gösterebiliriz? Tabii ki dil bildiğimiz zaman biraz daha beynimizde farklı bir lobu açılıyor. Alzheimer riskini önlüyor. Hayatta dil öğrenmenin hiçbir faydası olmadı, dil öğrendim ve bana hiçbir faydası olmadı diyen birisiyle karşılaşmadığım için çok daha farklı sonuçlar doğuracağına eminim ben. Sonuç olarak ben bu durumun insanların zaten konuşmasını ve iletişim kurmasını kolaylaştırması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve insanların ne kadar çok iletişim bağlarını arttırıcı, iletişimlerini kolaylaştırıcı şeyler yapar, nasıl ilerlerse süreç o kadar da kolay olacaktır diye inanıyorum. Dolayısıyla benim düşüncem ne Çince ne İngilizce ortaya hakikaten teknolojik farklı bir dil çıkacak. Buna inananlardanım. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yapabilirsin. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Kim bilir belki de bir sonraki videonun konusu senin seçtiğin bir konudan oluşur. Aşağıya yorumunu yazmayı unutma.